Merhabalar, Yay Burcu yeni ayının Dünya ve Türkiye Cumhuriyeti'ne etkilerini sizin için yorumlayacağım. on üç Aralık iki bin yirmi üç saat sıfır iki otuz ikide Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay e, Yay burcunun yirmi derece kırk dakikasına meydana gelirken Terazi burcunun yükseldiğini görüyoruz. E, Aralık ayında kış döngüsü başlıyor. Önümüzdeki haftalarda daha iyiye doğru değişim rüzgarları bekleniyor. Ancak önce tabii ki Merkür Retro, retrograde başlayacak ve bunun başlamasındaki zorlu dönemin üstesinden gelmek gerekiyor. Yeni ayın gerçekleştiği Yay burcu hukuk, felsefe ve bilim ile ilgiliyken yükselende yer alan Terazi burcu ise dış ilişkiler, savaş gibi anlaşmalarla da ilişkili. Yay burcunun ikinci dekanı sarılık benzeri sudan bulaşan karaciğer hastalıklarını da bize gösteriyor. Yeni ayda etken olan sabit yıldız Ra's al Ghul cinsel konulardaki saplantı ve çarpıklıkları, cinsel sorunları ve bunların ruhsal dışa vurumunu, cinsel yaşamın toplum ilişkilerinde sorun olmasını ifade ediyor. Bu yeni ayda Neptün'le kare oluşturuyor ve aldatma, aldanma, kandırılma, ertelemelere dikkat çekiyor. Şimdi tüm bunların ışığında yeni ay ne anlama geliyor diye yorumlayalım. Dünya genelinde öne çıkan konular: dış ilişkiler, savaş ve bunun için yapılacak anlaşmalar, dinler arası ayrımlar, e, hukuk, sudan bulaşan hastalıklar e, kaynaklı salgınlar, e, yine cinsel konulardaki saplantı ve çarpıklıkların görünür hale gelmesi, cinsel sorunlar ve bunların ruhsal dışa vurumunu, kadın cinayetleri ve çocuk istismarlarına da e, gündemde özellikle sosyal medya kanallarında oldukça e, rastlanacak. Neptün'ün konumu tüm bu konularda e, halkların kendini kandırma eğiliminde olacağını, gerçekleri görme, e, görmek istememesini, dolayısıyla da e, verilmesi gereken tepkilerin normal dışı e, davranılacağını, yani tepkilerin verilmeyeceğini gösteriyor. Jüpiter'in konumu iyicil etki edebilecek sanılsa da Jüpiter'in e, ay sonunda retro, e, retrosunun biteceğini de unutmamak gerekiyor. Türkiye geneline bakacak olursak Türkiye Cumhuriyeti haritasının altıncı evinde meydana geliyor. İşçiler, çalışanlar, memurlar, e, sağlık, silahlı kuvvetler, e, sendikalar, sağlık çalışanları, istihdam, evcil ve küçük hayvanlar e, bu evin konularını oluşturuyor. Dünya genelindeki etkiler tabii ki ülkemiz için de geçerli olmakla birlikte Silahlı kuvvetlerimizin göz önünde olacağı bazı kararlar alınması mümkün. Ee, önümüzdeki dönemde ülkemizde e, en çok konuşulacak konular işçiler, çalışanlar, memurlar ve emeklilerle ilgili olarak yapılacak maaş zamları ve bu kesimin haklarını e, korunması gereken sendikaların e, hükümetle işbirliği yaparak halk, e, halkın haklarını e, almalarını engellemesi olacak gibi gözüküyor. E, Neptün'ün konumu halkın aldatılmaya ve kandırılmaya karşı uyanık olması gerektiğini e, bize söylüyor. Ekonomideki durum ve yeni gelecek zamlar bazı kesimlerin seslerinin yükselmesine de neden olabilir. Ülkemiz için artık normalleşen kadın cinayetleri ve çocuk istismarı basında en çok yer alan konular e, olmaya devam edecek. Yeni ayın hepinize güzellikler getirmesini diliyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.